Evet, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün yine ders çalışacağım. Siz de beni birazcık izleyin. Bu dünden kalma kronometrem. Bunu sıfırlayacağız şimdi. Birkaç saat ders çalışacağım. Sonra arkadaşlarımla buluşacağım. Bunları falan çekeceğim. İzleyelim. Evet, bugün yine gelişim psikolojisine devam ediyorum kaldığım yerden. Normalde kendi alan dersimi çalışacaktım ama sitede bir sorun olduğu için videolar açılmıyor. Hoca düzeltene kadar ben bu dersi birazcık ilerleteyim. Şimdi başlayalım. Genelde videolar bu açıdan olacak. Siz de beni buradan izleyeceksiniz. Birazcık başlayalım.
Ne yapmıyor? Tutmuyor çoğu zaman. Mesela bak benim iki tane oğlum var ama ikisi birbirinden tamamen farklı çocuklar. Aynı genetiğe sahipler, aynı anne babadan, aralarında sadece 4 yaş, 5 yaş var ama ciddi anlamda farklılıklar var. Bu yüzden kardeşler bile birbirine bu kadar benzemiyorken bizim başkalarıyla aynı olmamız mümkün değil.
Derse biraz ara verdim çünkü çok sinir oldum. Aldığım uç o kadar kötü ki yazmıyor bile. Yani böyle soluk yazıyor. Ben böyle yazıları hiç sevmem. İğrenç. Bakın şuradaki farklı bir uç, buradaki farklı. Çok kötüymüş. Keşke almasaydım. Bir de 60'la olanından aldım. Evet, ben ilk videoyu izledim. Burada da bir tane kedi var. Aa, Oscar. Şu arkadan geçen Oscar. Onu ben besliyorum. Çok sevimli bir kedi. Şimdi ben biraz çalıştım. Bir saat falan. Ama şimdi dışarı çıkmak zorundayım. Arkadaşlarım gelmişler çünkü ben de onları bekletmeyeyim. Ben böyle kıyafetlerimi giydim. Dışarısı gerçekten çok soğuktu. Biraz güneş vardı ama yine de soğuktu. O yüzden botlarımı falan giydim.
Burada ben tavlayı hatırlayana kadar arkadaşlarım ikisi oynadılar. Ben de onları izledim. Burada karnımız acıkmıştı. Dürümcüye gitmiştik. Bu kedi de oradaydı. Çok tatlıydı. Ben kedileri çok seviyorum. Bunun da gözlerini çok beğendim. Burada evime gidiyorum artık. Vedalaştık arkadaşlarımla. Gün boyu yağmur yağmıştı. Hava gerçekten çok soğuktu. Eve gider gitmez hemen Ömer'e özel ders verdim. Çarpım tablosundan ödevleri varmış yine. Çarpma işlemlerini yaptık. Biraz artık alıştı gibi çarpmaya.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar masanın başına oturdum. Şu an kendi ödevlerimi, ödev diyorum, derslerimi yapacağım. Ömer de zaten bunları unutmuş. Çarpım tablosunu ezberle diyorum. Bir türlü ezberletemedim. İstemiyor fazla ders çalışmak ama ödevlerinde falan yardımcı olması için bu şekilde ona çarpım tablosunu yazdım. Ezberleteceğim ona da.
Evet, gelişimin temel ilkelerinden iki tane soru vardı. Sandalyemde çok ses çıkartıyor, kusura bakmayın. İki tane sorum vardı. Videom vardı. İki tane videonun bir tanesini izlemiştim sabah arkadaşlarımla buluşmadan önce. Şimdi ikincisini izliyorum. Bu bitince de ÖYT'nin tekrarını yapacağım. Çünkü uzun zamandır ÖYT'ye bakmadım. Yani tekrarını yapmadım. Evet, ben şimdi videoları izledim. İki tane video vardı zaten, kısaydı. Hemen bunların notlarını da aldım. Bu şekilde. Bitti. Şimdi testlerini çözeceğim. Evet, buradan 3 tane test vardı. O 3 tane testi de çözdüm. Toplam 30 tane soru yapıyor. Gerçekten kitap çok ince olduğu için çok az soru var. Bu 30 tane soru bana yetmedi. Çünkü yanlışlarım çıktı. Birden tesadüfen karşıma gelişim psikolojisiyle alakalı çıkmış sorular denk geldi. Şimdi bunları çözeceğim.
Aranızda benim gibi günlük tutmayı seven var mı? Ben bir şeyler yazmayı çok seviyorum. Bu yüzden de her gün böyle yazılar yazmaya çalışıyorum kendimce. Çünkü kimseye hayatımda olan bir şeyleri anlatmıyorum. Bu şekilde kendi kendime yazı yazıyorum. Bana çok iyi geliyor. En yakın arkadaşım dahi olsa bazı şeyleri anlatmak istemiyorum. Bu da benim yapım belki de. Bu yüzden de her şeyi, hayatımda olan biten her şeyi yazıyorum. Bazen okuduğumda gülüyorum. Bazen mutlu oluyorum, bazen mutsuz oluyorum. Hepsini yazıyorum aslında. Bu şekilde yazımı izleyin birazcık. Ve yazı yazmayanlara öneririm. Bence kesinlikle yazı yazın. Günlük tutun. Çünkü geriye baktığınızda, hatırladığınızda gerçekten duygulanıyorsunuz. Aa, ben bunları mı yapmışım falan diye. Ve siz unutsanız dahi yazdıklarınız hep kalıyor. Burada yazma işlemimi bitirdim. Artık mutluyum yazdığım için. Defterimi çok seviyorum. Bitmesine az kaldı. Deniz ne alaka diyebilirsiniz. Kapanış için fotoğraf bulamadım. Ben de bunu koydum. Gün batımlarını çok seviyorum. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. İyi günler.